Sağlık personeli. Meydanlara çıkıyor tıp fakültesi mezunları ve burada ana tema şu: sağlıkta şiddetin esas nedeni politiktir. Sağlıkta şiddet politiktir. Sağlıkta şiddeti yaratan bu iktidarın kendisidir. Bu iktidarın yarattığı sağlık politikalarının kendisidir. Bu nedenle 14 Mart nedeniyle bir kez daha iktidara ve başta Sağlık Bakanı'na seslenmek istiyorum. Lütfen önce Cumhurbaşkanımız konuşsun, o ne derse o demekten vazgeçin Sayın Koca ve lütfen sağlıkta şiddet yasasını amasız fakatsız ve olması gerektiği biçimde, nasıl olması gerekiyorsa o şekilde ve caydırıcılık içerecek şekilde çıkartın diye Sağlık Bakanı'na seslenmek istiyorum. Ve bugün bizim meslek örgütümüz Türk Tabipler Birliği, benim de çok çok yönetimlerinde, Eskişehir Bilecik Tabip Odası yönetiminde, Onur Kurulu üyeliğinde yer aldığım örgütümüz bugün şöyle diyor: Sağlıkta şiddete, sağlık sisteminde mobbinge karşıyız ve eşitlik istiyoruz. Hem hizmetin veriminde hem hizmeti alanlar açısından eşitlik istiyoruz. Ve her zamanki sloganımız yaşamak istiyoruz ama yaşatmak da istiyoruz. Çünkü biz hekimiz, bizim öncelikli görevimiz yaşatmak, yaşama katkı sunmak ve 16 Mart'ta İstanbul'da biraz önce söylediğim temalarla büyük hekim yürüyüşü var. Ama biz bu yürüyüşte sadece hekimler olmayacağız. Bu yürüyüşte tüm sağlık personeli olacak. Neden? Biz bir ekibiz. Tek başına bir hekim hiçbir şey. Hekim hemşireyle var, hekim sağlık personeliyle var, hekim sekreteriyle var, hekim yardımcı hizmetliyle var. Biz bir ekibiz ve bu ekibin tamamı mutlu olmazsa, bu ekibin tamamına istekleri olması gerekenler verilmezse sağlık sisteminin düzelme, doğru yolu bulma imkanı yok. Son olarak sizin aracılığınızla tabii ki kötü bir tablo çizdim ve mevcut tabloyu aktarmaya çalıştım. Ama temennimiz nedir? Bu tablonun düzelmesidir. Bakınız 10 dakikada bir hasta bakılırken bu 10 dakikanın altında iki hasta bakılmaya başlanması demek aslında bakmamak demek. Başı ağrıyanın başına, dişi ağrıyanın dişine, boğazı ağrıyanın boğazına bakan hekim olmaz. Bizi yetiştiren hekimli hocalarımız derdi ki hastaya bütün sistemleriyle bakacaksınız. Boğazı ağrıyan hastanın karnına da bakacaksınız. Boğazı ağrıyan hastanın kalbini de dinleyeceksiniz. Ayak tırnaklarına da bakacaksınız. Şimdi siz muayene süresini 10 dakikaya, 10 dakikanın altına indirdiğinizde hekim gözüyle bakar. Hekim hastasını dinleyemez, hekim hastasını doğru muayene edemez.
Doğru teşhis yoksa doğru tedavi de yoktur. Ama bitirirken umutla bitirmek istiyorum izin verirseniz.
Tabii. Buyurun.
Hep birlikte bu ülkenin tüm hekimleri, bu ülkenin sağlık çalışanları olarak 14 Mart'ta seslenmek istiyoruz. Bütün ışıkları yakacağız. Nasıl? Birlikte yakacağız. Bütün kapıları açacağız. Nasıl? Birlikte açacağız. Yol uzun, yolu birlikte yürüyeceğiz. Merdivenler dik, merdivenleri birlikte çıkacağız. Nasıl?